Günaydınlar. Baba, baba evimizin, baba evimizin sabah kahvesini içmeye geldiğimiz Mersin programına başlayacağımız ve bir toplu açılış töreninde birlikte olacağımız bu güzel günde il başkanlığına gelişimizi bir mitinge çeviren bu güzel kalabalığa İl başkanımızın, ilçe başkanlarımızın, milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın şahsında tüm Cumhuriyet Halk Partililere yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu ziyaret otuz bir Mart seçimlerinden sonra hiç şüphesiz aslında ilk gelinmesi gereken yerlerden bir tanesi Mersin'ken otuz bir Mart'ın büyük zaferinde büyük başarıyı, Türkiye İttifakı'nı, yani sadece sosyal demokratların değil, muhafazakar demokratların, milliyetçi demokratların, Kürt demokratların omuz omuza birlikte kazandıkları büyük başarıyı tüm Türkiye'de görünür kılmak için yeni alınan, ilk alınan, ilk kez ittifakların kurulduğu yerlerden başlayarak belediyelerimizi ziyaret ettik. Tabii ki bunların içinde bir örnek var. O örnek Türkiye İttifakı'nın yıllar önceden kurulduğu Mersin örneği. Mersin'de tüm sosyolojilerden, tüm mezheplerden, tüm inançlardan, Türkiye'nin dört bir yanından birbiriyle yan yana, birbiriyle iç içe, çatışmadan, birbirinin kültürüne karışmadan omuz omuza duran güzel insanlar Mersin İttifakı'nı kurdular. Mersin'in güzelliklerine sahip çıkmak için, Mersin'i kirli bir anlayışın, çetelerin yağmalamasına olanak vermemek için, Mersin sokaklarında huzur dolaşsın, çeteler dolaşmasın diye, Mersin kıyıları halkın olsun, rantın olmasın diye ve hiç şüphesiz bir vasiyeti tutarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği Mersinliler, Mersin'e sahip çıkınız vasiyetine sahip çıkarak Mersin'e sahip çıkan Büyük Mersin İttifakı'nı saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Ve bu Büyük Mersin İttifakı'nın kurucusu, mimarı Vahap Seçer. Bu seçimler
Bir müsaade edin abi.
bu seçimler
Müsaade et abi.
yaklaşırken aday belirleme tartışmaları vardı ama bazı yerlerde yoktu. Mersin'de kimi aday gösterelim diye düşünmeye gerek yoktu. Mersin seçeceğini kendi seçmişti zaten çoktan.
Günah, günah çıkartıyor.
Bugün saat üçte bir büyük açılış töreninde buluşacağız. Orada Türkiye gündemine dair ne varsa konuşacağız. Hatta oradan uzun süredir beklenen bir başlangıcı yapacağız. Bir büyük sürpriz yapacağız. iki Ocak günü kendi memleketimde Manisa'da yılın ilk mitingini, ilk toplantısını yapmıştık. Ardından Ardahan'da, Kars'ta, Sarıkamış'ta, Erzurum'da, dün Konya'nın Cihanbeyli'sinde, Ereğli'sinde halkımızla buluştuk. Bugün Mersin'deyiz. Ziyaretlerimiz olacak, çalışmalarımız olacak. Örgütümüz emek etmiş. Mersin'e mitingimiz, toplantımız, açılış törenimiz duyurulmuş. Ama sizlerden de saat on beşte yanınıza bugün sesimizi duyması gerekenleri, bizim sesini duyduklarımızı, özellikle emeklileri, emekçileri, çiftçileri, narenciye üreticilerini, esnafları, gençleri alarak o meydana gelmenizi, o meydanda bütün Türkiye'ye vereceğimiz mesajı ve bir önemli başlangıcı hep beraber gerçekleştirmeyi umuyorum. Buraya kadar sabahın erken saatinde bizi karşılamak üzere normal şartlarda burada bir grup yöneticimiz olur, il yöneticileri olur, ilçe yöneticileri olur. Ama Mersin olunca merhaba demek, hoş geldin demek ile kabul etmek bile öyle beşlerle, onlarla değil, yüzlerle, binlerle oluyor. Binlerce kez teşekkür ediyorum hepinize. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.